Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Vakıfbank taksitli nakit avans nasıl çekilir bunu anlatacağız. Taksitli nakit avans bankaların acil nakit ihtiyaçları için sunduğu bir kredi ürünüdür. Kredi kartı üzerinden alınan nakit avansın bir benzeri olan taksitli nakit avansın en önemli özelliği adından da anlaşılacağı üzere taksitlendirilebiliyor olması. Krediye alternatif olarak öne çıkan taksitli nakit avans bankanın sunduğu limitler doğrultusunda alınabilir. Öncelikle Vakıfbank mobil uygulamamıza giriş yaptık. En alt sağ köşede tüm işlemler yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra kartlar sekmesi, kredi kartı, nakit avans işlemleri yazan yere tıklıyoruz. Taksitli nakit avans kullanacağız. Tıkladık. Paranın çekileceği kart Vakıfbank Platinum Kart. Kredi kartınız birden fazlaysa kartlarınızı seçebilirsiniz. Paranın aktarılacağı hesap vadesiz hesabımız. Kullanılabilir nakit avans limitimiz ise 20.487 TL 50 kuruş. Tutarı giriyoruz. Kullanmak istediğimiz tutar 20.000 TL. Daha sonra taksit sayısını seçeceğiz. Tıkladık. Maksimum taksit sayısı 3 taksite kadar ve devam. Bilgilendirme: taksitli nakit avans işleminiz onayınız sonrası vadesiz hesabınıza aktarılacaktır. İşlem iptali aynı gün sadece şubelerimiz ve müşteri iletişim merkezimizden yapılmaktadır. Devam etmek istiyor musunuz? Tamam dedik. İşlem detayımıza geldik. 20.000 TL, masraf 0, 3 taksitli 22.784 lira 53 kuruş. İlk taksitimiz 7.681 TL. Bu şekilde arkadaşlar ödeme planlarımız. Onayla dediğinizde vadesiz hesabınıza paranız aktarılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.